Bu videoda size narın faydalarından bahsetmek istiyorum. Narın sağlık açısından bilinen pek çok faydası bulunmaktadır. Nar, içerisinde hemen hemen tüm antioksidan maddeleri bulundurduğundan dolayı mucizevi bir meyvedir. Geçmişten günümüze kadar sıklıkla kullanılan, sağlıklı yaşamı desteklemesi sebebiyle çok fazla tercih edilen şifa dolu bir meyvedir. Nar suyu aynı zamanda kilo vermeyi desteklediğinden dolayı obezite tedavilerinde de sıklıkla tercih edilmektedir. Narın faydaları saymakla bitmez. İçerisinde hemen hemen tüm antioksidan maddeleri barındırır, vitamin ve mineral bakımından zengindir. Bu nedenle cennet meyvesi olarak da isimlendirilir. Nar, kanda oluşabilecek oksitlenmenin önüne geçer. Bu işlemi içerisinde bulunan antioksidanlar sayesinde gerçekleştirir. İdrar söktürür, grip virüslerinin yok edilmesini sağladığı için gribal enfeksiyonlara karşı oldukça etkilidir. Akciğere ve boğaza iyi gelir. Nar özünün antibiyotikler ile birlikte kullanılması dirençli bakterilerin ölmesini sağlar. Öksürüğe iyi gelir. Tatlı nar mideyi kuvvetlendirir. Kanser hücreleriyle savaşarak onların ölmesini sağlar ve bu sayede kanserin yayılma hızını yavaşlatır. Damar tıkanıklıklarını engeller ve bu sayede kalp damar sağlığını korur. Nar şekeri ve kolesterolü dengeler. Erkeklerde sperm üretimini artırır. İshal ve kabızlığa iyi gelir, kan yapıcı özelliği vardır. Bayılmalara karşı nar suyu tüketilmelidir. Cilde pürüzsüz bir görünüm verir, tansiyonu düzenler. Nar, eklem ağrılarının ve romatizmanın olduğu bölgelere uygulanması ile ağrı kesici etki oluşturur. Mide yanmasına iyi gelir. İyi bakterilerin artmasını sağlayarak bağırsak parazitlerinin ölmesini sağlar. Birçok hastalığın tedavisinde takviye olarak kullanılabilmektedir. Obeziteye, kolesterole, diyabete, kalbe, bağışıklık sistemine, yorgunluğa ve daha pek çok hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Peki narı nasıl tüketebiliriz? Nar suyu meyve suyu şeklinde tüketilebilir. Ara öğünlerde, yemeklerin yanlarında, kahvaltıda tüketilmesi önemlidir. Narı ara öğünlerimizde de tüketebiliriz. Ayrıca narı salatalara ya da sütlü tatlılara ekleyebilirsiniz. Nar meyvesinden pekmez üretilmektedir. Vitamin değerini kaybetmemesi açısından yapıldıktan sonra hemen tüketilmesi tavsiye edilir. U H T tekniği uygulanan ve karton kutular içerisinde veya cam şişelerde satılan nar sularının satın alınması tavsiye edilir. Bu mucizevi meyveyi soframızdan eksik etmemek dileğiyle sağlıkla kalın.